Kıyametin Habercileri V C D Seti. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen kıyamet alametleri dokuz filmden oluşan Kıyametin Habercileri V C D setinde bir araya geldi. Doğal afetler ahir zaman habercisi mi? İçinde bulunduğumuz dönemde depremler, tsunamiler, seller ve kuraklık gibi birçok doğal afet meydana gelmektedir. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bundan bin dört yüz yıl önce bildirilen ahir zaman alametlerini mi yaşıyoruz? Hepsi ve daha fazlası doğal afetler ahir zaman habercisi mi V C D setinde? Ahir zamanda kuraklık ve Deccal'in çıkışı. Bizi bekleyen kuraklık tehlikesinin farkında mısınız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ahir zamanda büyük bir kuraklığın meydana geleceğinden bahsedilmiştir. Londra Üniversitesi Meteorolojik Çalışma Enstitüsü uzmanlarının bulgusuna göre önümüzdeki üç yılda kuraklığın şiddeti artacak ve ekinlerde azalmalar yaşanacak. Deccal ne zaman ortaya çıkacaktır? Peygamber Efendimizin Deccal'le ilgili belirttiği hadisler nelerdir? Deccal'in özellikleri ve geliş alametleri nelerdir? Hepsi ve daha fazlası ahir zamanda kuraklık ve Deccal'in çıkışı V C D'sinde. Medyen ve Eyke halklarının helakı. Zengin ve ileri bir medeniyete sahip olmalarına karşın ticarette hile yapan, haksız kazançla zengin olan ve kendilerine gelen uyarılara rağmen inkar ve bozgunculukta ayak direten Medyen ve Eyke halklarının ibret verici helakı. Hepsi ve daha fazlası Medyen ve Eyke halklarının helakı V C D'sinde. Bu V C D'lerin yanında Semud kavminin helakı, tarihi kaynaklarda hak dinin kanıtları, Kur'an'da İsrailoğulları, dünyanın geçici süsü ve gerçek yurt ahiret, üç kutlu şahıs ve ahir zaman ve sonsuzluk başlamış durumda belgeselleriyle birlikte Kıyametin Habercileri V C D seti sadece yirmi yedi Y T L. Hemen sipariş verin. Yaşadığımız dünyaya neler olduğunu bu seti izlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.